Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün harika çayın yanına kahvaltıya yumuşacık harika bir poğaça yapacağız. Kesinlikle bu kadar yumuşak bir poğaça denememişsinizdir. Hemen malzemelerimize başlayalım. Evde olan malzemelerle gerçekten harika bir lezzet arkadaşlar. Her zamanki gibi bardaklarımız 200 milimlik standart bardaklarla bir bardak suyumuz var arkadaşlar. Bir bardak sütümüz var. Ilık olacak arkadaşlar. Mayamızın çabuk gelmesi için sütümüzle suyumuz ılık olsun arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kuru mayamız var. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Bir çay bardağı eritilmiş margarinim var arkadaşlar. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Malzemelerimiz evde olan malzemelerle kahvaltıya, çay saatine gerçekten harika bir poğaça arkadaşlar. Kesinlikle böylesini yememişsinizdir. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Burada 200 milimlik bardakla 4,5 bardak unum var arkadaşlar. Unumuzu boşaltıyorum. Gerçekten harika bir tarif. O kadar yumuşak, o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar bu poğaça. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hepsini koyuyorum. Sürekli yaptığım bir tarif. Hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor arkadaşlar. Poğaçamızın yumuşak olabilmesi için hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor. Her zaman dediğim gibi unun kalitesinden fark ediyor arkadaşlar. Bazen iki yarım bardak eksik, yarım bardak fazla gidebilir.
Genelde birebir ölçüsü tutuyor ama. Yumuşacık harika bir hamurumuz oldu. Güzelce bir 5 dakika yoğuracağız bunu. Görüyorsunuz bakın yumuşacık oldu hamurumuz. Şimdi yoğurdukça da kendini toparlayacak. Bakın harika, o kadar güzel bir hamurumuz oldu ki. Hamurumuzu bu şekilde çırparak yoğurun arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel kıvam alır, daha çabuk kıvam alır. Hamurumuz daha çabuk kendine gelir. Yumuşak hamurlarınızı çırparak yoğurun. Uzun süre yoğurmanız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi hamurumuz kendini toparladı. O kadar güzel bir hamur oldu ki arkadaşlar. Yumuşacık bakın. Bir 5 dakika arkadaşlar ben bunu bu şekilde yoğuracağım. Dediğim gibi bu şekilde çırparak yoğurun. Arkadaşlar hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Bakın yumuşacık. Harika bir hamurumuz oldu. Poğaçalarımız da inanın o kadar güzel olacak ki. Bakın hamurumuz leğenimizi toparladı. Kendini o kadar güzel toparladı ki bakın. Yumuşak olmasına rağmen kesinlikle yapışma yok. Yumuşak hamurlarınızı bu şekilde yoğurun arkadaşlar. Çırparak yoğurun. Daha güzel toparlar kendini. Bakın görüyorsunuz o kadar pürüzsüz bir hal aldı ki. Hamurumuz olmuş demektir arkadaşlar. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar lezzetli olur. Hamurumuz kendini salar, kıvamına alır arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde bir 5 dakika yoğurun. Bakın görüyorsunuz harika bir hamurumuz oldu. Bu kadar yeterli. Leğenimizi toparlıyoruz.
Üzerine şeffaf bir poşet kapatıyoruz arkadaşlar. Havalar sıcak olduğu için 10-15 dakika leğenimiz kabarınca, hamurumuz kabarınca hemen yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Fazla bekletmeyeceğiz. Havalar sıcak çünkü. Bir 15 dakika yeterli gelir. Hemen leğenimiz dolacaktır. Ne zaman kabarırsa o zaman yapalım. 15 dakikada yeterli geliyor arkadaşlar. Poğaça hamurumuzun mayası geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçekten harika. Hafifçe elimi yağlıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız hamurumuzun? Bakın. Gerçekten harika. Hemen mayasını alıyorum. Hafifçe elimi yağlıyorum tezgahıma. Hamurumu koyuyorum. Bu şekilde bezeler alıyorum arkadaşlar. Küçük mandalina büyüklüğünde bakın bu şekilde bezelerimi alıyorum. Hepsini eşit almaya çalışın. Gerçekten harika, kesinlikle yapışmayan bir hamur. Hamurumuz yumuşacık ama asla ele yapışmıyor. Bu şekilde bezelerimi alıyorum. Çok fazla düzeltmenize gerek yok çünkü tekrar içerisine peynir koyacağız. Kesinlikle arkadaşlar bu poğaçayı deneyin. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Görüyorsunuz hamurumuzun yumuşaklığını, asla ele yapışmıyor. Kesinlikle. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa poğaçamız o kadar güzel olur arkadaşlar. Yumuşak olur. Kesinlikle hamurunu sert yapmayın.
O kadar güzel olacak ki gerçekten hamuru. Şu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar böyle elimizle açıyoruz. Ben beyaz peynir kullandım. Siz dilediğiniz içi kullanabilirsiniz. Kaşar da kullanabilirsiniz. Ben beyaz peynir kullandım arkadaşlar. Bu şekilde tepsimize koyuyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsimize koyuyorum arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi bakın yumuşacık, harika. Beyaz peynirimi koyuyorum içerisine. Altından kapatıyorum. Bu şekilde tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Çok kolay, gerçekten yapması çok kolay. Peynirimizi koyalım. Şu şekilde birleştirelim alt tarafından. Birleştirdiğimiz yeri altına getirelim arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde devam edeceğim. Gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Hamurumuz harika. Bakın bu şekilde. Peynirimizi koyuyorum. Altını kapatıyorum. Mayası çok güzel gelmiş arkadaşlar. Mayalı hamurlarda çok fazla hamuru elinizle şey yapmayın, oynamayın. Mayasını kaçırırsınız. Zaten yumuşacık olduğu için bak hemen açılıyor arkadaşlar. Hepsini bu şekilde tepsimize dolduralım. Poğaçamı yaptım arkadaşlar. Ölçüm bir tepsilik. Bir tane yumurta sarımızı üzerine sürüyorum. Bir tane yumurta sarısı yeterli geliyor.
Gerçekten bu poğaçayı deneyin arkadaşlar. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Harika bir lezzet oluyor kesinlikle. Bakın tepside bile kabarmış. Gerçekten. Ben yapıncaya bile diğerlerini yapana kadar gördüğünüz gibi poğaçalarımız kabarmış arkadaşlar. Tepsi mayasını almış. O kadar hamurumuz güzel olmuş ki. İnşallah hepsini yetireceğim yumurtanın. Her tarafına sürmeye çalışalım. Evet, tam denk geldi arkadaşlar. Bir tane yumurta sarısı. Her tarafına. Üzerine susam da dökeceğim. Susam çok yakışıyor. Dilerseniz çörek otu da dökebilirsiniz. Ben sadece susam kullanacağım. Gerçekten harika yakışıyor susam. Arkadaşlar fırınımızı 190 dereceye açalım. Önceden ısıtılmış fırına, sıcak fırına göndereceğiz poğaçalarımızı. Kahvaltıya gerçekten 5 çayının yanına harika yakışıyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fırınımı önceden açtım ben. Isıttım arkadaşlar. Şimdi 190 derece fırına, sıcak fırına gönderiyoruz poğaçalarımızı. Poğaçamız pişti arkadaşlar. Fırın ısısını aldırdım. Gördüğünüz gibi gerçekten harika. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Tel tel, yumuşacık. Arkadaşlar gerçekten harika. %100 tutan bir tarif. Bakın görüyorsunuz sünger gibi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz.
Bu şekilde yapıp buzluğa da kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Soğuduktan sonra buzluğa da kaldırabilirsiniz. Çok da bereketli arkadaşlar. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.